Futbol Arena'dan herkese merhaba. Gündem Beşiktaş ve her hafta olduğu gibi İlker Duralı ile beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Hemen transferlerden başlayalım çiçeği burnunda. Muçi ve Worrall'ın ilk maç performanslarını nasıl buldun abi?
Şimdi Worrall'dan başlayalım. Şimdi Worrall tabii biraz zaman olan, zaman ihtiyacı olan bir stoper olduğunu gördük. İlk maçta ne müsbet ne menfi, kimseyi ne göklere çıkartırım ne yererim. Bu hiçbir zaman değişmez benim için. Worrall çok fazla hata yaptı ilk maçta ama henüz daha ilk maç. Daha yanındakileri yeni yeni tanıyor. Yani ilk maç dediğim ilk on bir. Bir son dakikada falan girmişti ama ilk on bir olarak bir de kötü bir zeminde, alışkın olmadığı bir iklimde anlayışla karşılamak lazım. Hemen karalara bağlamak lazım. Ama tabii bir gerçek var Worrall'la ilgili. Worrall iyi başladığı maçı iyi götürür. Kötü başladığı maçta toparlaması çok zor olabilir. Yani böyle bir yapısı var. Biraz o konuda belki Beşiktaş taraftar ilerleyen haftalarda hani işin o kısmını benim anlattığımı görebilirler. Şaşırmasınlar. Yani biraz öyle bir yapısı var ama bakarsın Beşiktaş'ta hiç yaşamaz bu sıkıntıyı. Yani kötü başladığı maçları toparlayabilir ama ilk maç için e, sıkıntılar vardı. Fakat bunlar muhtemelen ilk maçın getirdiği sıkıntılardı. E, İstanbul'da Konya karşısında ben daha e, iyi bir Worrall bekliyorum. Muçi'ye gelelim, değil mi? E, Muçi. Şimdi şöyle, Muçi e, bir kere e, şunu gördük. Bu klasik bir on numara olarak yani herkes öyle bekliyor biliyorsun. Değil. İki, hala gelişen bir oyuncu geldi Beşiktaş'a. Yani olmuş, bu işi aşmış ve artık hani kendisinin oyununu yukarı çekmesini beklediğimiz bir oyuncu değil. Hala kendini geliştirecek bir oyuncu. O yüzden zaman zaman sıkıntılar yaşayabilir. Bu Konya şey e, Kayseri maçıyla alakalı konuşmuyorum. Yani genel bir değerlendirme olarak. Ama şeyi belli. Yani yapabileceklerini zaten kısa bir parlamalarla gösterdi. E, etrafındaki oyuncu kalitesi yükseldikçe, o takıma alıştıkça, oyununu geliştirdikçe e, şüphesiz ki daha iyi olacak. Ama Santos'un e, sanırım onu nerede oynatacağı ile ilgili bir soru işareti olacak. Yani sahada hiç oynamayan bir adamı gitti sağa koydu. E, ki pozisyonları da solda doğru geçtiği zaman buldu e, Muçi. Ama onu da anlıyorum. Yani e, Santos'u da anlıyorum çünkü yani zaten birazdan konuşuruz oyuna dair. Yani elinde şu anda sakatlıklar, cezalar nedeniyle e, çok iyice daralmış bir e, yapı var. Formsuzluk da ve kadro kalitesi de ayrı bir durum zaten. Ama Muçi e, oyuna anlam katabilecek bir e, oyuncu olarak e, gördük. E, şey de öyle. Yani bizim Libyalı da öyle. Ben Libyalı diyorum daha kolay oluyor. E, Libyalı da aslında henüz daha ilk maçtan sonradan girdi. Bir şey e, belki anlamak mümkün değil ama girdi bir tane çat boş alana sola bir top attı. Yani Beşiktaş'ın ihtiyacı olan şeyler bunlar. E, bu iki oyuncu da, orta sahadaki bu iki oyuncu da bunu yapabilecek gibi gözüküyor. E, dediğim gibi stoperde de birazcık daha zamanı ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Bir alışsın takıma, ondan sonra e, müsbet ya da menfi konuşmak daha doğru olur.
Kayseri maçı demişken Beşiktaş deplasmanda bir isabetli şutla tamamladı Kayseri maçını. Ve sezonun sanıyorum en düşük gol beklentisine imza attı Beşiktaş bu deplasmanda. Ee, Yani Santos için de eleştiriler var. Ee, üretken bir futbol oynayamıyor diye. Tarzı mı böyle, elindeki malzeme mi uygun değil?
İkisi birden bence. Yani şöyle, son dönemlerde daha defansif oynatan değil mi? Portekiz'de, Yunanistan milli takımında hep bu şekilde. Ama burada ilk geldiği zaman da konuşmuştuk. Santos biraz pragmatist bir adam. Yani e, savunma oynatmayı sevdiği için savunma oynatmıyor. Yani onu yapması gerektiğine inandığı zaman onu e, yapıyor. Şimdi o Portekiz milli takımı mesela yaş olarak ileri bir noktaya gelmiş. E, değil mi? Avrupa şampiyonu olan da işte Dünya Kupası'nda izlediğimizde yaş olarak ileri bir noktaya gelmiş. Bazı temposunu kaybetmiş. E, o hızlı oyununu kaybetmiş bir takımdı. Ona göre bir oyun oynatması. Zaten Yunanistan her zaman savunma oynuyor. Yani o Avrupa Futbol Şampiyonası'ndan beri. Şimdi Beşiktaş'a da baktı. Şimdi ne dedik Beşiktaş'a geldiği zaman? Ee, İnönü'de Tüpraş Stadyumunda Beşiktaş rakibinden daha çok koşmak zorunda dedi. Yani ilk cümlelerinden bir tanesi buydu.
Doğru, doğru.
E baktı takım koşamıyor. Şimdi, şimdi hayda oldu muhtemelen. Şimdi bu oyun eleştiriyi yüzde yüz hak ediyor. Ben eleştiren kimseyi e, eleştiremem. Haklılar. Beşiktaş derler daha ofansif oynamak zorunda. Ama bir sorun zaten Beşiktaş bu sezon bana hangi maç ofansif oynadı onu söyleyeyim derim o zaman. Yani burada en azından bir plan çerçevesinde yapıyor bunu. Yani diyor ki ben zaten ofansif olarak yani bir şekilde bir yetenekli ayaklar var, gol atabilirim diyor. Ama defansif anlamda çok sıkıntılı bu takım. E Beşiktaş'ın bana bir tane maçından söyleyebilir mi bizi izleyen arkadaşlar? Böyle ne top oynadı Beşiktaş dediği bu, bu sezon. Yok zaten ofansif anlamda da yok. Yani Santos e, bir şeyi geriye götürmedi. Zaten çok geriye gitmiş olan bir olayı kabul edip onun üzerinden bir oyun oynatmaya karar verdi. Çünkü adam dört yedi Pendik'ten. Üzerine e, takım böyle sallanıyor mallanıyor. Daha yeni sezona başlamadan, yeni sezona hazırlanmadan adamın kredisi tükenecek. Gördü bunu. O yüzden pragmatist davranmak zorunda kaldı. Bu, ben de memnun değilim. Yani oyundan kesinlikle memnun değilim. Trabzon maçını kazandı Beşiktaş ama oyun olarak hiç etkili değildi. Antalya maçını kazandı kupadaki. Evet ama unutmayalım ki kırk beş dakika Antalya'ydı oyun alan. Fenerbahçe maçından dolayı çok yorgun olan bir Antalyaspor'un ikinci yarıda düşmesi neticesinde Beşiktaş oyun aldı. Muhtemelen Kayseri'nin de oyundan düşmesini bekliyordu hoca. Yani Kayseri'de düşer, ben ikinci yarıda oyun alırım. Ama hem Kayseri o kadar düşmedi hem de o zeminde zaten almam mümkün değil oyunu pek de.
Evet.
Ee, o yüzden ha ama nedir? Rashica gelecek. Muçi takıma a, a, alışacak. Stoper'de daha bir işte belki e, Koli ile e, Worrall'ı oynatacak. Bilmiyorum ya da belki Necip'i tutacak orada hala. Tayyip Talha ne olacak? Hocanın kafasında şu anda Tayyip Talha nerede onu bilemiyoruz. E, Gedson biraz daha gelişecektir. Kendi, Amir gelecek mesela. Amir'le beraber e, şey olsa, bizim Libyalı olsa mesela daha cazip geliyor bana. Şimdi hani e, böyle ikili oynar mı e, diye. Şimdi e, Reelsimizde de var o konu. Amir'in sözü geçmiyor. Orada Gedson üzerinden konuştuk ama aslında Amir gelince de başka bir şey çıkacak. Yani işte Rashica gelsin.
Dönünce evet.
Abubakar belki dönecek. Abubakar dönünce belki Semih'i sola koyacak. Daha bir ya da belki de önlü arkalı oynatacak. Derinde oynatacak belki bir tanesini ya da muhtemelen Semih'i. Yani eli güçlendiği zaman bu oyunu bu kadar katı bir şekilde savunma oyunu hala oynamaya devam ederse sanki, sanki o zaman eleştirmek daha doğru gibi geliyor. Hatırlayalım, Lucescu ile Beşiktaş yüzüncü yıl şampiyonluk kadrosunda Lucescu hücum mu oynatıyordu takıma? Hayır, ama o kadar iyi bir kadroydu ki topu aldığı zaman acayip hücum yapıyordu. Yani felsefesi hücum değildi o takımın. Ama topu aldığı zaman çok iyi hücum yapıyordu. Şimdi Santos da öyle bir takım yaratmak isteğinde olabilir. O anlamda biraz zaman verelim ama dediğim gibi her şey düzeldi. Yani artık elinde daha güçlü bir kadro var ya da güçlü oluşturabilecek bir yapı var. Ama ona rağmen hala oluşmuyor. O zaman burada hepimiz hep beraber hacı ne iş diye sorabiliriz. Daha mantıklı gibi geliyor sanki bana.
Peki çok kapsamlı bir cevap oldu. Bütün <laughs> soruları da kapsamış oldu. Rebic, bir tek Rebic'i konuşmadık abi.
Öyle mi? Ya Rebic şimdi, e, şimdi Rebic'le ilgili olarak <coughs> mesela bu sezon genel böyle bakalım. Yani genel ligdeki performansla mesela. Fenerbahçe'de bir Ryan Kent olayı var değil mi?
Doğru.
Ryan Kent'le ilgili herhangi bir Fenerbahçeli ya da futbol sever İsmail Kartal Ryan Kent'e hiç süre vermedi diyebilir mi? Avrupa'da sürekli oynattı. Galatasaray Kazımcan'ı hiç oynatmadı Okan Hoca. Hiç süre vermedi diyebilir mi? Daha geçen seneden beri hoca...
Doğru.
Şimdi Rebic de hiç süre almadı, şans almadı diyebilir miyiz abi? Bence diyemeyiz. Yani bilmiyorum. Evet. <coughs> Daha fazla denenebilirdi diyenlere hiçbir itirazım olamaz. Yani daha uzun zaman verilmeli ama ne ilk on birde başladı ne sonradan girdiği zaman Rebic'in maalesef ki ben o konuda ters köşe oldum. Yani bu videolarda var. Yani ben Rebic'ten beklentim çok daha yüksek seviyedeydi. Ama olmadı. Yani ben şimdi burada Santos'a bir şey diyemiyorum. Ee, ya kaç teknik direktör? Dört tane teknik direktör. Bir de arada Serdar Topraktepe. Ee, hiçbiri e, bu adamı yukarı çekemedi. Yani o zaman bu adamda bir problem var demektir. Bu şey modunda değil bence. Yani gelmiş Türkiye tatile falan değil. Olmuyor. Yani yapamıyor, gitmiyor. Yani form geçici, klas kalıcıdır e, derler ama belli bir seviyeden sonra klas da geriye gidebilir. Belki de öyle bir durumla karşı karşıya Rebic. Bilemiyorum. Ee, yani mesela bu artık ciddi zaman Rebic heyecanlandırmıyor beni. Mesela daha önceleri heyecanlandırıyordu. Aa, belki bu sefer yapar be filan hani. Ama mesela son bilmiyorum heyecanlandırdı mı sizleri? Yani pek, pek bir şey beklemiyorsun artık. Yani Rebic girdi ama ha, biliyorum, bari top ezmese filan diyorsun. Yani bu da e, dediğim gibi Biraz artık oyuncuyla alakalı gibi geliyor bana. Beşiktaş'ın zaten yani geçen hafta da konuşmuştuk. Görüntü kadroyu bayağı bir revize etme planı var. Böyle üç tane omurgaya hamleyle beraber bence o gelecek yaz döneminde etrafı bezenecek gibi geliyor. O e, sirkülasyonda Rebic'e İtalya'nın alt seviye takımında, ortası, ortanın alt bir seviye takımında falan piyasa bulunur. Yani e, Beşiktaş bir de piyasa yapan oyuncusu yok. Mesela herkes eleştiriyor. İşte on iki milyon, on milyon verdi diye. Zaten Beşiktaş'ın büyük handikapı o. O parayı verse ama piyasası olan adamlara verdi bu sefer.
Doğru.
Yani ne yapıyor Fenerbahçe, Galatasaray? Satıyor. Beşiktaş da satması gerektiği zaman meblağ çıkmıyor ki. Şimdi mesela Rebic'e isteyip iyi bir şeye satamazsın ama bu adamları satabilirsin. O yüzden <coughs> mümkün değil.
Aldığın paraya satamazsın muhtemelen Rebic.
Yani çok cüzi bir şey çıkartabilirsin Rebic'i elden. Ama mesela Muçi hele de birazcık iyi oynarsa, göze batarsa şeyde de Avrupa Futbol Şampiyonası'nda filan sen adamı belki de çat diye çıkartabilirsin.
Evet.
Bir bakmışsın adamla ilgili gelecek kurarken hop adamdan acayip bir para gelmiş. Yani bunları düşünerek Beşiktaş yıllardır hareket etmiyordu. Bence son sonunda bunları düşünerek hareket etmesi, bence bu da var çünkü yani bu kendi kafamdan mesela yazıyorum ama hissiyatım öyle. E, bu bence değerli ama işte Rebic yani sene sonunda sanki işte elden ne kadar çıkarsan çıkart tarzı bir oyuncuya doğru döndü maalesef.
Anladım abi.
<coughs> Çok öksürüyorum, kusura bakmayın, gıcık tuttu.
Şöyle
<laughs> Devam edelim.
abi şöyle toplayalım istersen abi. Bir bölümünü konuştuk.
Hı hı.
Santos'un oyun anlayışının Beşiktaş'a uyup uymadığı konusu.
Evet.
Bu sezon perspektifinden baktık. Peki önümüzdeki yıl iyi bir kadro kuruldu. Beşiktaş şampiyonluk parolasıyla maçlara çıkıyor içeride dışarıda. O zaman böyle ya dur bir birazcık defansif oynayayım konusu. Yani Santos'la Beşiktaş'ın bu anlamda önümüzdeki yıl hedefli bir yılda e, bir problem yaşar mı? Uzun vadeli bir risk görüyor musun orada?
Yani şöyle bir risk çıkabilir. Şimdi, kontrollü oyunla savunma oyunu bizim karıştırdığımız gibi bir teorim var benim. Yani ülke futbolu olarak. Yani bende de oluyordur bu. Yani kontrollü oyunu e, bir savunma futbolu olarak yapıyoruz. Santos şu anda savunma oyunu oynatıyor. Bu bir gerçek. Yani altı tane dörtlü savunma. Yani önde de iki tane şey. E, Gedson'a gitmedi farkındaysan. Hiç gitmedi.
Evet, evet, evet.
altı kişi karşı. Yani üç maçları Beşiktaş böyle oldu. Bu savunma futbolu. Ama kontrollü futbol başka bir şey. Santos'un kontrollü futbol oynayacağını düşünüyorum. Yani e, öyle gümbür gümbür iç saha değil de belki daha çok deplasmanlar ya da büyük maçlar gümbür gümbür giden bir takım olmayabilir Beşiktaş. Yani o çizgiyi iyi ayarlamamız gerekiyor yorumlarımızla, eleştirilerimizle. Ee, biraz zaman geçince yani artık belki, bence bu seneden anlarız. Yani e, gelecek senenin sinyalini bu seneden bence vermeye başlayacak. Dediğim gibi üç transferde tam oturduğu zaman bir şey, sakatlar da düzelsin. Bir şeyler daha göreceğiz ama e, o sinyalden ne çıkartırsak belki o zaman daha sakin cümleler kurabiliriz. Ben kontrollü oyuna karşı değilim. Ben şey modunda olan bir adam değilim yani. İşte büyük biz Beşiktaş'ız, habire hücum oynuyoruz. Yok öyle bir şey canım yani. Yani ne gerekiyorsa onu oynarsın.
Yani benim mottom bu yani ne gerekiyorsa oyun olarak e, kadro nasılsa teknikte ha dersin ki benim bir oyun şablonum var ve ben bu oyun şablonunu oynatan teknik direktörleri getireceğim hep. O başka bir şey. O bir sistem, ekoldür. O bizde yok. Ee, teknik direktör olarak kimi geliyor? Adamın şablonu neyse, ekolü neyse onu oynatırsın zaten. Hani o tersini Valerien Ismael'de yaptık. Değil mi? Adam Sampdoria maçına, hazırlık maçında tamam ya da devam diye çıktı. Kaç? iki yüz küsür, üç yüz küsür oynadığı sistemden vazgeçti maç hani. Buna lüzum yok. Yani Valerien Ismael zaten hani olmamalıydı. O ayrı mevzu. Ben hani sadece örnek olarak söylüyorum. Aynısını Santos'a yaparsak da hata ederiz. O yüzden e, bir görelim. Yani evet savunma oynatırsa seneye, yani yine savunma zihniyetinin ön planda olduğu bir maç oyunu oynatırsa sıkıntı olur. Ama kontrollü oyun, kontrollü oyun yanında güçlü bir hücuma sahip olan bir takım bence o kadar sıkıntı olmaz. O ince çizgide e, Santos bu tarafında olursa e, bence taraftar e, ona çok bir e, dert etmez gibi geliyor. Hatta bazı maçlarda eleştirir. Ya bu da çok abartıyor filan. Özellikle zorluk derecesi yüksek maçlarda filan ama e, yine de kabullenir gibi geliyor. Hele hele şampiyonluk yarışının içerisinde olursa haydi haydi kabullenir gibi geliyor bana.
Tabii. Sonuç verirse çok da dert olmuyor.
Tabii. Tabii sonuç verirse biraz daha kabulleniş kolay olur.
Peki abi çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Haftaya yeni bir Gündem Beşiktaş yayında tekrar görüşürüz.
Şöyle Konya maçından sonra inşallah çok güçlü bir oyun bekliyorum. En azından onu da söyleyeyim müsaadenle. Ee, haftalardır seyirci e, maça geliyor. Bir kere yani ben çok öyle taraftar goygoycusu, sen de <laughs> taraftar goygoycusu diyeyim de hatta çok eleştirdim. Burada da çok eleştirdim taraftarı. Ama haftalardır e, hiçbir takımına dair umutları olmamasına rağmen geliyorlar maça. Bu Konya maçına da gelecekler. Biliyoruz. E, neden? Çünkü yeni transferler var. Abi tek bir isteğim var. Yani mutlu ol yeter. Yani mutlu et yeter. Yani taraftarı mutlu et. Oyun oynat. Güçlü bir oyun oynat. Beşiktaş bu sezon kendi sahasında taraftarına o şeyi yapmadı ya. Saldır Beşiktaş'ım diye veren bağırırlar ya. Onu bir türlü böyle içten yaptırtamadı taraftarına. Bu Konya maçında yaptırtsın bence yeterli. Taraftar hemen sahip çıkar abi ona.
O zaman bu hafta yüzümüzü güldür Beşiktaş deyip kapatalım.
Öyle diyelim aynen. Haftaya da inşallah güzel bir keyifli programda görüşürüz.
<laughs> Peki abi ağzına sağlık.
Sağ ol, senin de ağzına sağlık.